Ne oldu lan? Vallahi basmıyor. Motor çalışmıyor şu an. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte beamng Drive oyununu oynayacağız. Yani kazalar falan bayağı gerçekçi. Güzel bir oyun işte. Bugün sizlerle birlikte S2000, Mercedes, Dodge Challenger falan filan işte. Bunları son hızla böyle çarpıştıracağız. Yani ağaca falan. Neyse yani işte arkadaşlar. Direkt oyuna geçelim. Evet, şimdi şu haritayı bir seçelim. Dümdüz bir harita seçtim. Ağaca falan çarpar, son hız yaparız diye. Öyle yani. Evet. Şimdi şu arabayı bir değiştirelim. Bu oyunun kendi spawn arabası. Şimdi öncelikle hangi arabayı kapıştırsak onu şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar oyunun kendi arabaları. Dodge Challenger, BMW falan. Bunları ben kendim yükledim mod olarak. Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, isterseniz videosunu çekelim. Yorumlarda belirtin. Şimdi bence öncelikle bir GTR'la başlayalım. Şu iyidir. Tamamdır. Oo, bu arada bayağı, bayağı iyi bu arada. Bir düz yola çıkayım arkadaşlar. Oha, çok hızlı ilerliyor lan. Şimdi düz yola çıktık aga. Bir de 100 sınır koymuşlar.
Amına.
Evet, şimdi düz yola geldik. Son gaz basacağız aga. Sonrasında tak çarpacağız. Başlıyorum. Oğlum çok iyi bu arada ya. Şuna baksana. Tamam, şu anda 130, 140, 150, 160. Artık ibre böyle sallamaya başladığı zaman çarpacağım. 180'i gördük. İlerliyor bu arada. 200 gibi. 200 gibi. Aa, 190'da takıldı. Ya 195 lan. 200 ya. Ya değil 200. Tamam. 200 yazdık şimdi. Şuraya bir çarpı. Oo, dümdüz olduk anasını satayım. Evet arkadaşlar. Son durum bu.
Patates olduk ya lan. Tamamdır. GTR 200 bastı arkadaşlar. Şimdi arabayı değiştirelim. Bence bir S2000 yapalım. Üçüncüde de Dodge Challenger yaparız. Ama bu sarı olmadan olmaz ki aga. Neyse şu maviyi seçelim o zaman. Evet, başlangıç yerimize geldik. 3, 2, 1, let's go. Vallahi lan kayıyor. Tamam, toparladık. Bas bro. 130. 140. 150. İyi ilerliyor lan bu arada. GTR 200 bastı. Bu da 200 bence. Aa, tıkandı 170. Tıkandı lan. Dur hayır. Heh tamam. 170. Yok daha gitmiyor arkadaşlar. 170'te takılı kaldı. Şimdi bir yere çarpalım. Oo 170, ben S2000'den daha çok şey beklerdim yani. Patates olacağız birazdan. Evet. Dümdüz olduk. Üçüncü aracımıza geçelim. S2000 170 bastı. Şimdi Dodge Challenger'ı seçelim arkadaşlar. Üçüncü araç olarak. Drag. Düz yol olduğu için hani en hızlı serisi için yapılmış diyelim. 3, 2, 1, go. Oha, kalkışında zaten adam birinci oldu. 200. 400 olacak herhalde bu ha. Bu ne oğlum? Kanka dönemiyorum, çok hızlı. Çok hızlı, 300 şu an, 300. 306. 307. Tıkandı. Ama yani 300 ne kanka, yuh. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu arada araba iler... Ananı avradını, motor bozuldu lan. Vallahi basmıyor. Motor çalışmıyor şu an. Arkadaşlar motor arıza yaptı. Burası da dümdüz. Çarpamadık. Çarpıp geliyoruz hemen.
Oha ya, şuna baksana. 300 ile tabii ki patates olduk, motor sallanıyor. Ya Challenger birinci. Bence şu an Challenger birinci, onu geçeceğini sanmıyorum. Şu an tahtta 307 ile Dodge Challenger var. BMW'ye geçelim. Ondan sonrasında Supra, sonrasında kapatırız arkadaşlar. Öyle diyelim. Şu güzel. Evet, dördüncü aracımız BMW. Başladık. Oo. Challenger'dan sonra bayağı yavaş geldi. 200 zor. 200 zor. Gene 170 olur gibi. S2000 ile GTR GT35 gibi. 175. Kaydı kaydı, kayma kayma dostum. 176, 177, 180. O zaman 200'ü görür mü? 191, 192. Tamam. 195. 196. 197. Hadi ama. GTR'ı geçecek mi? 198. Hadi 300 daha yap aga. İkinciliğe yerleşin hadi. Yok. 199. Hadi. Lan hadi. Eşit ol var hadi. Yok. 200'ü göremedik. Vallahi 200'ü göremedik. Tamam, hiç yoktan çarpalım da. Şimdi T başa dönmeyelim. Tamam, şu anda 1 Challenger, 2 GTR, 3 BMW, 4 de S2000. 5. aracımıza geçelim ve son araç arkadaşlar. İstediğiniz arabalar varsa bu arada yorumlara yazın. Yani mesela Ferrari, Lamborghini, Porsche'yi kapıştır. Yani aynı kulvarda olsun ki heyecanlı kalsın. Hangisi olsun? Şöyle gibi. Paul Walker'ın arabası. Aga be. 3, 2, 1, let's go.
Uf, Supra'ya bak be. Vallahi ne gidiyor ha. İyi gidiyor bu arada. İyi başladı. Bence ikinci bu olur. 220 görürüz gibi. 220 görürüz. 160. 170 de gördük. Yok lan, çok da ilerlemiyor. Supra'sın sen. Kendine gel. 185. 190. Tamam, bu rahat ikinci. İkinci. Rahat dedik de basit tabii. 196. 197. Sen şaka yapıyorsun ya. 199. Ya buraya girmeden ol işte ya. Çarpamıyoruz aga öyle olunca. Dümdüz yol ya. Hadi. Ya 199'da takıldı, inanamıyorum. Hadi. Yok abi, bunda da göremedim. Şöyle bir çarpalım o zaman. Çok da tatmin edici bir çarpışma olmadı açıkçası. Yapacak bir şey yok. Ya bir de Mercedes'le yapalım ya. Tamam, Mercedes'le de yapalım. Sonlara çok aldı çünkü. Bir de aynı kulvarda ya, o yüzden. Drag diyor. Görünüş olarak bu ama drag dediği için bunu seçeceğim. Bu arada arkadaşlar o kırmızıda motor sesi öyle bir cırtlak çıkıyor ki berbat bir ses. İnşallah bunda da öyle değildir. Öyle büyük ihtimalle. Oh, berbat. Buraya kısarım sizin için arkadaşlar. Berbat bir ses bu arada gerçekten. 3, 2, 1. Çok iyi başladı. 150. Oo aga, bu net geçti 200'ü. Net. Challenger'la kapışır bu. Gerçi 307 yaptı yani Challenger'da. Abi çok zor onu geçmek ya. Kamera bir... Of. Kayma kayma. Güzel. 250. Gördük mü? Hayır. Tamam, 250. 256. Evet, ikinci Mercedes Benz oldu.
Tamam, bence daha da ilerlemeye gerek yok. 260 şuraya bir Oo, patates olduk. <laughs> Vallahi patates olduk. Tamamdır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Dediğim gibi istediğiniz araçları yorumlarda belirtin. Çekeriz yani aga bunun part 2'sine. Eğlenceli, gerçekçi bir oyun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.